Çatalca merhaba, nasılsınız? Yüzünüzde farklı bir neşe var bugün. Çok mutlu görüyorum sizi. Galiba on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşılamaya geldiniz. Harika. Çatalca'da olmak çok güzel. İstanbul'un kırsaldaki en nadide ilçelerinden birisi. Her bölgesi korunması gereken, her bölgesine özenle bakılması gereken İstanbul'un en hassas noktalarından birisi. Bu güzel şehrin her yeri korunmalı. Göl havzaları, tarım alanları korunmalı. Gelişimi, stratejisi ona göre oluşturulmalı. Biz en başından beri Çatalca, Silivri başta olmak üzere bu şehrin özellikle tarımla ilişki kurabileceği her sahasına özenle baktık. Kesinlikle Çatalca, Silivri, Şile, Pendik, Sultanbeyli'nin bir bölümü, Sarıyer, Arnavutköy'ün bir bölümünde altı yüzün biraz üzerinde insanımız çiftçilik yaparken artık desteklerimizle birlikte sekiz binin üstüne çıkan bir sayıda insanımız tekrar arazilerinde üretmeye başladı. Bu bizim için çok önemli bir gurur vesilesi. Tabii tarımsal desteğimizin sürdüğü zaman insanlarımızın buna nasıl karşılık verdiğini biliyorum. Biz sekiz bin iki yüzün üzerindeki çiftçimize tohum desteği veriyoruz, fide desteği veriyoruz, silajlık mısır desteği veriyoruz, buğday tohumu veriyoruz, büyükbaş hayvan yemi veriyoruz, arı yemi veriyoruz, gübre desteği veriyoruz, mazot desteği veriyoruz. Hem de çiftçinin mazotunu tankerlerle traktörünün yanına kadar götürüyoruz. İşte aslında bu şehirde tarım mı olur diyenlere, bu şehirde tarım mı yapılır diyenlere bence önemli bir ders veriyoruz. Bu tam da İstanbul'da yaptığımız bu uygulama bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde yeni hükümetimizde Türkiye'nin tamamına sağlayacağımız tarımsal desteklerin bir örneği gibi. Bu yönüyle yaptığımız bu girişimler sadece İstanbul'da değil, Ankara'da Mansur Yavaş Başkanım, İzmir'de Tunç Soyer, diğer başkanlarımız her birisi özenli bir biçimde tarımı destekliyor. Çünkü biliyoruz ki eğer kırsalını desteklemeyen, tarımını desteklemeyen hiçbir toplum huzurlu olamaz. Aç kalır. İşte öyle bir toplumda gidersiniz, kıymanın kilosunu üç yüz liraya bile alamazsınız. İşte bunları tersine çevirmemiz lazım. Biz Çatalca'nın her noktasına de- değindik, dokunduk. Çok güzel bir Enstitü İstanbul İSMEK açılışı yapıyoruz burada yakın zamanda. Burada çok güçlü bir şekilde insanlarımıza meslek eğitimi vereceğiz. İstihdam ofisimiz, İSKİ hizmet binamız ve özellikle doğalgazı olmayan köylerine, mahallelerine doğalgaz getirmemiz, Yuvamız İstanbul ve onun dışında itfaiye istasyonu gibi tarımın dışında altyapı yatırımları, üst yapı yatırımlarıyla dört yılda Çatalca'nın yanında olduk. Kıymetli hemşerilerim, size birkaç husus daha söyleyip birazdan saygıdeğer Cumhurbaşkanı adayımıza, on üçüncü Cumhurbaşkanımıza bu sahneyi bırakacağım. Onurla, gururla inanıyorum ki hep birlikte biz on beş Mayıs sabahı bambaşka bir sürece uyanacağız. İktidar olacağız. İktidar olacağız ama bu iktidar milletin iktidarı. Bu iktidar seksen altı milyon insanımızın iktidarı olacak. İşte bakınız, ben ilçe belediye başkanlığı yaptım. Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyorum. Bugünün iktidarı net olarak şöyle diyor. Ya bendensin ya da bertaraf ol diyor. Milleti, milleti ortadan bölüyor. Bakınız, dört yıldır bizimle işbirliği yapmayan bir hükümetle karşı karşıyayız.
Ama, ama biz şunu biliyoruz. Yeni dönemde bakın burada Çatalca Belediye Başkanı başka bir partiden. Ben buraya gelirim. Her gelişimde kendisini haberdar ederim. Ha katılmaz, o kendi bileceği ama ben haberdar ederim. Gel beraber gezelim, konuşalım, sorunları tespit edelim, birlikte çözelim. Siyaset sandıkta biter ama bunların hayatı siyaset, hayatı. Hayatı partizanlık. Hiç bırakmıyorlar. Hiç bırakmıyorlar. Milleti oylarıyla bölüyorlar. Üçe, dörde, beşe. Şimdi neyin zamanı? Birleşme zamanı, birleşme. Birliğin gücünü halkımıza gösterme zamanı. Cumhurbaşkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Millet İttifakı için tarihi bir mücadele verdi. Altı partiyi bir araya getirdi ve birlikte çok güçlü bir Türkiye inşası için çalışıyorlar. Sayın Genel Başkanımız bize de görev verdi. Bana da görev verdi. Size selamını getirdim. Sayın Mansur Yavaş'a da görev verdi. Biz Türkiye'nin hangi belediyesi olursa olsun memleketimizin kaynaklarını herkese eşit bir biçimde hizmet edecek şekilde süreci yönetecek ahlaka sahibiz. Biz milletin bir kuruşunu bile özenle harcarız. Aynen İstanbul'da yaptığımız gibi. O bakımdan sizlere layık olmaya devam edeceğiz. Size söz veriyoruz. Değerli dostlar, Çatalca, kıymetli hemşerilerim, Çatalca, Silivri ve bütün İstanbul'un otuz dokuz ilçesine eşit hizmetler yaptık. Yoksulun yanında olduk, ihtiyaçlının yanında olduk. İşsize iş bulduk. Hiç kimseye sen hangi partilisin diye sormadık. Yardımlaşmada alan elin veren eli görmediği bir süreçte hareket ettik.
Bu şehrin hangi nimeti var ise o nimeti on altı milyon İstanbulluyla bölüştük. İşte bizim yolumuz bu. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı seçildiğimiz andan itibaren böyle bir söz verdik. Biz partizanlığı belediyelerden söküp atacağız dedik. Attık. Attık. Cumhurbaşkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki parti rozetinizi çıkaracaksınız, artık millete hizmet edeceksiniz. İşte bu erdemli davranış, ahlaklı davranış, memleketinin her hassasiyetine özenli davranıştır. Size, size en büyük Millet İttifakı'nın belki de en büyük projesinin bu topraklara hak, hukuk ve adalet düzenini getirecek olmasını buradan söylemek istiyorum. Peki, peki hak, hukuk, adalet deyince aklımıza kim geliyor? Evet, Kılıçdaroğlu geliyor. Hep birlikte, hep birlikte on dört Mayıs'a kadar gece gündüz çalışacağız. Eşimize, dostumuza, komşumuza biz milletin iktidar olması için çalıştığımızı hissettireceğiz ve hep birlikte on beş Mayıs'ta yeni bir güne başlayacağız. İstanbul'da çiftçinin yanındayız. Türkiye'de de olacağız. Hepinizi, hepinizi bu mübarek Ramazan ayında burada gördüğümden ötürü duyduğum mutluluğu belirtmek istiyorum. Bu akşam Kadir Gecesi, Kadir Geceniz mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Dualarınız güzel bir memleket geleceği için olsun. Çocuklarımız için olsun. Gençlerimiz için olsun. Onların geleceği için olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. on beş Mayıs Demokrasi Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çatalca'ya tarımsal yöndeki bütün hizmetlerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Kalın sağlıcakla.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, saygıdeğer başkanımız.